Herkese merhabalar.
Herkese merhaba.
Büyük şehirlerde yaşayıp göç etme planı yapan takipçilerimizin son günlerde bize çok sık sorduğu bir soru var. Bulunduğunuz bölgedeki pazar fiyatları nasıl? İşte bizim bulunduğumuz bölgede sebzeler şu kadar oldu, fiyatları böyle, orada nasıl diye çok fazla merak ediliyor ve bize soruluyor. Biz de bunu yorumlamak yerine pazara gidelim, canlı canlı sizlerle paylaşalım istedik. O yüzden de bugün pazara gideceğiz. Hem pazar alışverişimizi yapacağız hem de fiyatları sizlerle paylaşacağız. Tabii buraya göç ettiğimizde bahçede ekip biçmek, kendi sebzelerimizi yetiştirmek bizim hayalimizdi ama sağlıklı yaşam için hayalimizdi.
Çok yaşa şanslı.
Artık hayat şartları sebebiyle özellikle bu şartlara sahip bizler için bu bir zorunluluk oldu. Yani elimizden geldiğince bahçemizde her şeyimizi, sebzemizi yetiştirip, kendimiz yetiştirip yemek artık zorunluluk oldu. Ama tabii her şeyi de yetiştiremiyorsunuz. Özellikle buraya ilk göç ettiğinizde bunu öğrenmeniz ve tecrübe etmeniz gerekiyor. Bu yüzden de pazar fiyatları tabii ki bölgenin çok önemli. Evet, şimdi Tarık Pazar'a gidelim. Fiyatlarımızı canlı canlı görelim, paylaşalım. Bu hafta fiyatlar nasıl biz de bilmiyoruz.
Evet, haberlerde falan da izledik. Fiyatlar son derece yükselmiş. Şimdi gidelim bakalım bizim pazarımızdaki fiyatlar ne durumda. Hadi gidelim mesela.
Hadi gidelim.
Bahçemiz de güzel oluyor gitti. Ya baksana. Kapı falan da yaptık.
Evet.
Değil mi şanslı? Aferin oğluma benim ya.
Evet, bugün çok yağmur yağdı sabah. Şimdi hava açtı. Biz de pazara gidelim, alışverişimizi yapalım.
Evet. Evet, hava güzel. Hadi gidelim. Şanslıko sen gelmiyorsun oğlum. Hayır, gelmiyorsun sen. Bekle orada. Hayır. Hayır.
Evet, gidiyor muyuz?
Arabanın anahtarı yok Esen. Yok mu orada? Arabanın anahtarı bulamadım. <laughs> Ha, buldun mu?
Mert'tedir.
Orada mı? Yok, buldun mu?
Şanslı gezmiştir akşam.
Evet, normalde harca kireç katılıyormuş arkadaşlar. Biz bunu bilmiyorduk. E, ustamız da bunu tarif etti bize. İşte şöyle yapacaksınız, böyle yapacaksınız diye. Kireç katın demeyi unutmuş bize sağ olsun. Tabii ki bizi uyaranlar da takipçilerimiz oldu. Sağ olsun takipçilerimiz. Kireç de katılıyormuş içine. E, harcı yaptık. Normalde ben videolarda falan görüyordum. Tutuyorlardı kürekle böyle şap şap yapıştırıyorlardı. Yapışıyordu duvara harç. Biz atıyoruz atıyoruz yere düşüyor. Biz atıyoruz atıyoruz yere düşüyor. E, herhalde dedik kumdan falan diye düşündük.
Olmuyor bir türlü.
Ama kireçtenmiş.
Evet.
Kireç aldık. Kireç koyacağız bir dahakine.
Evet, bu da yine sizlerin sağ olun değerli yorumlarınız sayesinde çok teşekkür ediyoruz. Şimdi bir sonraki harçta kireçle daha kolay olacak. Çünkü bayağı bir zor oldu orayı sıvamak.
Evet. Evet.
Çok da uzun sürdü.
Çok zor oldu. Bir dahakine daha kolay olacak kireç.
Evet. Ben gideyim anahtarı bulayım.
Şanslı gelmiyorsun sen, hayır. Hayır, çık oğlum. Çık, aferin oğlum. Çık oğlum. Çık. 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 Çık oradan şans, kafanı çek. Oğlum kafanı çeksene. Şanslı. Şanslı. Çık oradan. Çık oradan. Çık. Oğlum. Şanslı. Şşş. Hayır oğlum gelmiyor. Hayır. Hayır gelmiyor. Çık. E sen şunu bir çeker misin?
Çıkmaz.
Çek çek. Geri, geriden çık. Hayır oğlum gelmiyorsun sen ya. Ama hadi.
Gel. Gel.
Hadi.
Gel oğlum, akıllı oğlum gel.
Git şans.
Şans. Hadi gel. Gel şans. Mama vereceğim sana, gel.
Şanslı.
Mama vereceğim.
Şanslı hayır. Boynundan tut Esen. Boynundan tut.
Hadi gel.
Heh, ben kapıyı kapatayım. Tut.
Hayır gel. <laughs> Hayır, nasıl ittiriyor?
Allah'ım yarabbim. Merhaba, hayırlı işler.
Merhaba. Bak bunlar çok güzel değil mi? Ne kadar? on lira tanesi. Şunlar iki buçuk.
İki buçuk lira.
Geçen sene bunlardan vardı.
Hı.
Tavuklarımız halletti. Değil mi? Onlar.
Bizim tavuklar yedi vardı da.
<laughs> Camın önünde yediler bunu. Ha, şunlar da vardı.
Bunlar soğukta falan
Karanfil değil mi?
öyle mi? Kış çiçeği. Ha.
Hmm. Saksılarımız var aslında. Bunlardan dönüşte alabiliriz.
Tamam alalım dönüşte. Tamam teyze, görüşürüz. Hayırlı işler.
Kolay gelsin.
Evet, Ortaca Pazarı arkadaşlar burası. Sen balıklara bakar mısın? Balık alalım bugün. Kaç paraymış?
Evet. Büyük indirim başlamışlar.
Neymiş indirim oraya?
Deniz kefali gelmiş. Fiyat yazmıyor ama.
Hmm, fiyat yok. Fiyat yoksa pahalıdır. Hadi gidelim. Ne tarafa, bu tarafa mı?
Bayağı da kalabalık pazar yeri.
Hmm.
Ne alacağız Esen? O mezgit var Esen.
Fiyatlar
Aa, mezgit alabiliriz. Bizim balıkçı bu ya. Geçen almıştık ya. Mezgit güzel.
Mezgit kırk lira.
Biz mezgiti çok seviyoruz arkadaşlar.
Lapa yirmi.
Evet. yirmi lira. Hmm.
Bu da çok güzel.
Geçen lapa almıştık zaten ama o iriydi.
Hamsi yirmi beş lira. Kefal var. Deniz kefali.
Hmm.
kırk lira.
Mercan var. otuz beş lira.
Mercan otuz beş. Evet, Ortaca. Yani Muğla Ortaca pazarındayız. Bilmeyenler için hatırlatmış olalım. İlk gözüme çarpan kıvırcık oldu Tarık.
Kaç para?
on lira.
Oo, on lira. O ne öyle ya? En son en son İstanbul'da ben bir lira diye hatırlıyorum. Hatta elli kuruş. Ispanak en sevdiğimiz.
Ispanak on lira.
Ispanağı ailecek çok seviyoruz.
Ispanak on lira. Bir dolaşalım, alacağım sonra.
Başka?
Şey yapalım, fiyatlara bakalım.
Tamam.
En son alışverişimizi yapalım.
İlk gördüğümüz yerden almayalım hemen.
Evet. Ama yan tezgahta da on lira yani. Ispanak ortalama on lira bilginiz.
Evet.
Soğan patates önemli. Soğan patatese bakalım önce.
Evet.
üç kilo üç kilo yirmi lira. O yani en düşük üç kilo yirmi lira kızartmalık.
yirmi lira.
Normal patates beş lira.
Evet.
Soğan üç lira.
Soğan üç lira. Alacaksın mı?
Evet, soğan üç lira.
Ya şöyle biraz dolaşalım mı?
Soğan da alacağız, patates de alacağız. Ama bir gezelim, taşımayalım önce. Evet. Bak burada ıspanak beş lira.
Ispanak beş lira, orada on liraydı, değil mi?
Evet, burada biraz sonu kalmış ama seçilebilir.
Evet.
Soğan altı lira. Benim yeşil soğanlarım büyüyor bu arada.
Kıvırcık kaç para burada? Esen kıvırcık kaç para? on lira.
Kıvırcık on lira. Şöyle. Kıvırcık on lira. İnanılır gibi değil.
Evet.
Acilen kıvırcık ekmemiz lazım.
Evet.
Gerçi biz marul ve göbek daha çok tüketiyoruz.
Kıvırcık.
O yüzden marul ve göbek ekiyoruz.
Evet. Bak. Marul.
Marul yedi lira.
yedi lira. Ha evet.
Sonu mu kalmış?
Hepsi bu mu? Bu, bu kadar mı kaldı?
Ne kadardı?
Ha.
otuz lira kilosu.
Oo.
Oo, bu da uçmuş.
otuz lira. En son on liraya almıştık.
Her şey uçmuş. Hmm. Ha bak bu biber.
Evet, bu da şey, bamya tohumu değil mi?
Değil, e, e, cince bu çorba. Cin çorbası diyorlar, cince bu.
Cin çorbası mı?
Aynen cince.
Ha.
Ha bu şey değil mi? Çitlambik.
Değil değil. Bu pişiyor, e, yeşil mercimek gibi bir şey oluyor.
Kavurup böyle.
Allah Allah.
Ha, yeşil mercimek.
Ben hiç bilmiyorum bak bunu.
Hmm. Ne kadar bu?
Bir soralım. Şu çorbalar ne kadar? On beş.
Ihlamur ne kadar?
O, o da on beş.
Ihlamur da on beş.
Ihlamur.
Dereotlarımız çıkmadı henüz. Maydanoz daha önce ekmiştim. Ama maydanoz olmadı çünkü çok yağmurlar yağdı ondan sonra. Herhalde çok su olduğu için, üstünü örtmeme rağmen çok yağmur olduğu için maydanozlarımız çıkmadı, tohumlar.
Evet, maydanoz alalım mesela.
Ama tekrar ekeceğim.
Tamam, maydanoz.
Tabii maydanoz olacak mı?
Roka alalım. Bir tane roka alalım.
dört lira maydanoz.
Evet, balığın yanına almamız gerekiyor. Bizim rokalarımız çıkmadı çünkü daha.
Evet, roka. Evet.
Bir roka bir de maydanoz.
Vardı da bitirdik. Bayram amcadan kalan rokalar vardı.
Tabii o seradakiler çok güzeldi.
Evet, harikaydı.
Bayram amcanın ektikleri. Biz de şimdi onlardan ektik.
Evet.
Şunu alacağım. Bundan mı? Ne kadar ikisi?
İkisi e, dört, yedi lira toplam. üç lira lokma.
Maydanoz üç lira.
Maydanoz dört lira.
Maydanoz dört lira, tere üç lira.
Maydanoz dört lira, tere üç lira. Hayırlı işler. Evet, maydanoz aldık. Tere aldık. Şimdi patates beş liraysa burada yine. Soğan üç lira.
Soğan burada da üç lira.
Şu tarafa bakalım. Bu taraf sanki böyle ucuzmuş gibi duruyor.
<laughs> Bu tarafın
Ha.
havuç sekiz lira. Ee, karnabahar var. Tanesi on lira.
Karnabahar on lira. Alacak mısın? Yok, göbek alalım mı? Göbek. O çıtır çıtır Esen.
Bebek çok küçük.
Hı? Tam bir salatalık çıkar işte.
Bir tane üç lira.
Ha. En güzel yeri ama. Göbek değil mi bu?
Evet. Biraz küçük ya, tanıyamadı. <laughs> Bir tane bundan alalım.
Ne kadar? üç lira. Ben bozuk vereyim size. Hayırlı işler.
Burada ıspanak on iki lira.
on iki.
Pırasa da on lira.
Güzel.
Bak bu beş lira.
Galiba karnabahar beş lira. Hmm.
Alayım karnabahar.
Turşu mu yapsak Esen?
Bir tane alalım karnabahar.
Aa.
Güzel kıymalı yapalım.
Evet.
Tane karnabahar yok. Ben başka bir
YouTube'dan A Köyüm A kanalı. Kanalına da A Köyüm A. Oradan izleyebilirsiniz kendinizi. Hayırlı işler.
Hayırlı işler.
Evet.
Evet, havuç da
Lahana turşusu mu yapsak Esen?
büyük, burada on lira büyük.
Biz lahana ekemez miyiz? E, lahana ekelim. Turşusunu yaparız. O değil de şu an pazarın zam şampiyonu olan patlıcanı göremedik daha. Hiçbir tezgahta yok. Evet, hala patlıcan arıyoruz. Pazarda patlıcan yok arkadaşlar.
Evet abi, küçücük.
<laughs> Parmak patlıcanı.
Bezelye on lira.
Evet, şeker havuç altı lira.
Ha bak havuç alalım.
Alalım. Evet.
Baksana bunlar körpecik.
Evet, güzel.
Böyle yenir. Salataların olmazsa olmazı havuç.
İstiyorsan tamamlayın.
Tamam yeter.
Yeter beş.
Fıstık nasıl abi? Bakabiliriz değil mi tadına?
Poşete girmedi mi parasız.
Tamam. Poşete girmiyorsa bedavaymış arkadaşlar. O yüzden burada bakıyoruz tadına. Bakalım.
Güzel mi?
Hı hı. Evet, güzel. Al.
Kabuklu alalım.
Hı. Çok güzel.
Yarım, yarım kilo alabilir miyim?
on liralık yapıvereyim ben size.
Olur.
E on lira.
Yeni, yeni mahsul kavrulmuş. Kavrulmuş. Ha bak burada burası altı lira. Şu da aynı mı acaba? Kırmızı da fiyatı aynı mı?
Kardeşim biberin fiyatı ne kadar? Ne kadar? on dört. Tamam.
Soslu diyorum. Kızartınca güzel oluyor.
Evet. Yerli bezelye on lira.
Güzel. on lira.
Kabak on dört lira kabak. on beş lira salatalık. Domates on iki lira. İstanbul'a göre fiyatlar iyi. İstanbul'da daha yüksek. Değil mi Esen?
Valla İstanbul'da şu an fiyatlar nasıl tam bilmiyorum. Büyük şehirlerden yazarsanız yorumlarda fiyatları. Biz de bilmiyoruz.
Ben biliyorum yirmi beş lira salatalık.
Salatalık mı?
Hmm.
Aa.
Evet.
Kolay gelsin.
Hayırlı işler. Mesela patatesi de alalım gidelim. Evet, ıspanak sekiz lira burada. Her yerde on lira değil mi Esen?
on vardı, on iki olan vardı.
Evet.
sekize bulduk, hem de seçebiliyor.
Evet, teyzemiz uygun satıyor.
Kendiniz mi yetiştirdiniz?
Hayırlı işler teyze. Esen bak on beş lira patates kilosu. Bu ne patatesi ki?
Sarı.
Ha, haşlamalık şey, sobaya atıyorsun ya.
Ne?
Alalım biraz.
Fidanlık. Fidanlık diyor.
Fidanlık mı?
Ekmek için mi acaba?
Şeyde pişmez mi kuzinede?
Kuzine de pişmek için bunlardan olsun.
Ekelim Esen.
Ha, fırınlık yazıyor. Ben de fidanlık okuyorum.
Ya fırınlık tabii ki.
<laughs> Küçüklerinden seçeceğim. Şeye, kuzineye atabilirim.
Ha evet, kuzinede pişiririz. Kuzinenin fırınında güzel oluyor. İçine biraz da kaşar koyuyorsunuz arkadaşlar. Kumpir gibi oluyor. Değil mi Esen?
Harika oluyor. O ne? Kuru biber.
Biber kurusu.
Biz de bundan bol bol kurutalım Tarık.
Evet.
Hem domates hem biber.
Evet, yazın bol bol kuruturuz. Burada yine böyle patlıcan kuruları var. Biber kurusu. Şunlardan çok güzel dolma oluyor arkadaşlar. Annem hep yapardı İstanbul'da.
Fırında da kırdığımız için sulu güzel soğan.
Tabii tabii. Balığımızı alalım. Aa bak şey var, panc pancar var Esen. Yok neydi?
Şalgam.
Şalgam. Ha, alalım mı?
Ha, bak şalgam.
E aynen.
Evet, şalgam.
O bir de acı koyarız.
Onu da turşusunu yaparız.
Acılı bir de şalgam suyu da yaparız.
Şalgam suyu yaparız.
Evet alalım.
Alalım onu.
Ben alayım. iki kilo alıyorum.
İki kilo yeterli.
Esen bizim mantardan.
Evet, istiridye mantarı. yirmi.
Tamam. Bir ara biz bundan üretiyorduk arkadaşlar evde. Bayağı bir yapmıştık. Komşularımıza falan da dağıttık.
Temizlenmiş var.
Biz yine geldik, balık alacağız. Ne alalım? Balık alalım.
Balık alalım.
En iyisi balık alalım.
Mezgit dedik. Mezgit alalım Tarık.
Mezgit alalım, evet. Mezgit. Evet arkadaşlar, mezgit yemeyi özledik. Ben mezgiti çok seviyorum. Ailecek seviyorum.
Evet.
Gerek yok, biz temizleriz yani. Şanslı arabada bekliyor ya. Camları açtık hava alsın diye.
Evet ya, yağmur başladı.
O yüzden temizletmeye şu an vaktimiz yok.
Sen seviyorsun temizlemeyi zaten.
Şanssız, şanslı, evet, şanslı sabırsızlanıyordur. Nasıl olsa şey, pulsuz bu.
Evet, kolay.
Temizleriz.
Bir şey vardı varımız.
Kalamar.
Hmm, tamam.
Alayım mı sana kalamar?
Yok ama.
<laughs> Jumbo karides. Çok yeri güzel. Normal karides. Işıktan dolayı. Şey ne kadar? Kalamarın kilosu yüz yetmiş lira arkadaşlar. Jumbo karides'te iki yüz lira vardır herhalde.
Bence hiç sorma. <laughs> Soracak mısın?
Merak ettim, soracağım. iki yüz elli arkadaşlar. iki yüz dedim, iki yüz elliymiş.
Evet.
Alsam mı? Ne kadar pahalı olmuş. Burada da var sazan.
Kaçalım. Var mı içinde? Var var bak. Aa, geliyor.
Var ha, bak şurada. Gördün mü bak, yılan balığı. Hadi gidelim. Yağmur başladı, kaçalım Esra.
Evet, hızlıca arabaya hızlıca arabaya doğru gidiyoruz.
Şanslı arabayı nereye park etti şimdi, ona bakalım. Evet, Şanslıko. Şanslıko ne yapıyorsun oğlum? Hı? Aferin oğluma benim ya. Benim oğlum çok akıllı ya.
Bagajın anahtarını.
Sen de. Özledin mi bize? Hı? <laughs> Yalnız var ya, araba ne kadar güzel bir şey ya. Şuradan yem alayım ben. Ne kadar alayım mesela?
Bakalım. Şanslı. Sen anneyle babayla gezmelere mi çıktın? Hı? Bırakmadın mı gitsinler? <laughs> Peşimize takıldın. Ne şanslı. Baba sana mama mı aldı şanslı? Şanslı. Çok havalı, hiç bakmıyor bana. <laughs> Bak bak oturuşa bak. Bildiğin oturuyor yani. Nasıl rahat ediyorsun böyle?
Evet, alışverişimizi yaptık. Şanslı Bey, buyurun. Buyurun. Ne oldu, bacaklarım mı tutuldu? İhtiyar.
Oturuyordu arabada.
<laughs>
Evet, şanslı benim. Evet.
Yumurta düşmüş. Çocuklar ne yapıyorsunuz bakayım? Ha? Hani yumurtalar nerede? Niye yumurtlamıyorsunuz? Göremedik daha. Mavi mi yumurtluyorsunuz, beyaz mı yumurtluyorsunuz?
<laughs> Hiç belli değil ne yumurtladığımız. Evet, pazarımızı yaptık geldik. Epey de yorulduk. Yağmur da başlamıştı geldiğimizde ama burada yağmur yok.
Evet. Burada hafif güneş var.
Evet, videomuzun da sonuna geldik. Pazar fiyatlarımız böyle, yani paylaştığımız gibi. Artık sizin bölgelerle fiyatlar arasındaki fiyatlar nasıl çok bilmiyoruz. Çünkü biz haberlerde duyduğumuz kadarıyla değerlendirebiliyoruz.
Fiyat konusunda da artık yorumları size bırakıyoruz arkadaşlar. Biz bir şey demeyelim. Ee, yorumlarda belirtirsiniz fiyatların nasıl olduğunu. Evet.
Evet, kendinize çok iyi bakın.
Videomuzu kapatalım.
Bir sonraki videomuzda görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.